Şah Nakşibend Hazretleri, Muhammed Bahaeddin Hazretleri, Emir Baba Saması Hazretleri, Emir Bilal Hazretlerine vefat edeceği zaman Emir Bilal Hazretlerine teslim etti. Dedi hizmetinde noksanlık yaparsan hakkını sana helal etme. Emir Bilal Hazretleri de ondan sonra yanında Şah Nakşibend Hazretleri çalıştı çalıştı. Dedi ki ey Bahaeddin, Muhammed Bahaeddin, sana memelerimi emzire emzire kurudu. Yani manevi memelerini emzire emzire dedi. Emzire emzire memelerimi sana kuruttum. Manevi memelerimi yani feyiz ile doyurdum seni e, efendim. Çalıştım, gereken vazifemi yaptım. Benim memelerim kurudu. Şimdi git bir sütlü meme bul çalış. Muhammed Bahaddin Hazretleri de buyuruyor ki oradan ayrıldım. O kadar çile çektim. Bana ne çileler çektirdi diğer meşayihler, ne çileler çektirdi. Yolları temizlettirdiler. Malları efendim yıkattılar. Gelen geçen efendim sen gidiyorsun hayvanından. Eylettiriyor, yükünü efendim duruyor. Arkasını o şey yapıyor. Efendim bir zaman öyle, bir zaman öyle. Malların da hakkı var, böyle yapacaksın, yolların da hakkı var. Aa, keşke diyeydin ki efendim, senin sütlü memelerini şimdiye kadar emdim. O senin kuru memelerin bana yeter deseydin, bu çileyi çekmezdin.